Merhabalar. Sayfama, videoma hoş geldin. Evet, bu videoda sevgili Rebecca Campbell'a ait Işığını Kullan kehanet kartlarıyla Ruh Açılımı isimli kart açılımını sizler için açmak, rehberlik, aracılık etmek istiyorum. İlk kart geride bıraktığınız enerjileri anlatıyor olurken, ikinci kart ise içinizden yükselen ve sizi bekleyen enerjileri anlatıyor olacak. Evet, en doğru rehberliği yapmaya niyet ediyorum. Güneş burcu, yükselen burcu Boğa için. Güneş burcu, yükselen burcu Boğa için, Boğa burçları için. Evet. Bu mesajda aracılık etmek istiyoruz. Bu da gelmek istedi, alalım. Evet, zaten yapıyorsunuz. İlk kart. Çok düşünmeyin. Doğru yönde devam edin. İkinci kartınız ise kökten yenilenme, geri çekilin, dinlenin, korunun. Evet. Sevgili boğa burçları, bu hayatta, bu yaşamda birçok şeyi, birçok konuyu, olayı, durumu başarmış olabilirsiniz. Size verilen her vazifeyi hakkıyla yerine getirmiş olabilirsiniz. Uzun zamandır madde planında inanılmaz işler başarmış olabilirsiniz. Evet, doğru şeyleri yapmışsınız çoğu kez. Ama an gelmiş ki artık bu yaptıklarınızın madde planında size de katkısı olmadığını fark etmeye başlamışsınız. Başka yollar aramaya, başka yollara çıkmaya karar vermişsiniz. Birçok şeyi de yalnız yapmış olabilirsiniz. Hatta bu madde planında ilerlerken, kazanımlar elde ederken duygularınızı arka plana atmış olabilirsiniz.
Oradan oraya koşturmak zorunda kalmış olabilirsiniz sürekli. Evet. Yaptığınız işlerde, olduğunuz ailede ya da arkadaşlıklarınızda insanların farklı yüzlerini, yönlerini görmüş olabilirsiniz. İnsanlar onca zamandır güvendiğin, çalıştığın, emek verdiğin o kardeşin belki de hiç de senin bildiğin gibi değilmiş. Bunu fark etmiş olabilirsin. Evet, birçok yola başvurmuş olabilirsin. Birçok öğretiye kulak vermeye çalışmış olabilirsin. Ayrıca güvendiğin bir liderin arkasında sımsıkı durmaya çalışmış olabilirsin. Onu yüceltmeye, onun arkasında durmaya. Yani bazılarınız bir partiyle alakalı yahut bir belediye seçimi olabilir. Bu tarz durumlarla alakalı da hareketler yapmış olabilir. Nasıl kuvvetlenmem, daha neler yapabilirim dediğiniz noktada birçok yola girip çıkmış gibi gözükmektesiniz. Güven alanınızı oluşturmak için, dünyanızı oluşturmak için bunu yapmışsınız. Evet, doğru yolu bulmuşsunuz. Siz para nasıl kazanılır, kime nasıl güvenilir, bunu artık çok iyi biliyorsunuz. Yaşadıklarınız size büyük kazanımlar getirmiş. Çok fazla olgunlaşmışsınız artık.
Evet. Yükselen enerji, kökten yenilenme, geri çekilin, dinlenin, korunun. Evet. Belki de madde planında koştururken az önce de belirttiğim gibi duygusal alanlarınızı, belki bir takım rahatsızlıklarınız vardı, bedensel, şifa alanlarınızı arkaya attınız, ittiniz. Sağlığınızı önemsemediniz. Evet, yarın giderim doktora dediniz. Başka zaman giderim. Üstünü örttünüz. Evet, bakın gelecekte ise yükselen enerjide kökten yenilenme var. Geri çekilin, dinlenin, korunun diyor. Artık duygusal şifalanmalarla ilgilenmelisiniz. Hayatınızda olan kadına ya da erkeğe ya da evladınıza, her kimse o, daha değer vermeye çalışmalısınız. Sizden ilgi, sevgi, şefkat bekliyor olabilir. Sizden çok büyük şeyler beklemiyor. Küçücük minik şeylerle de mutlu olabilir bu kişi. Evet, bu madde planından kendinizi birçok alandan artık soyutlayacak gibi gözükmektesiniz. Belki küçük bir adada yaşamaya karar vereceksiniz. Maddi kazanımlarınız doğrultusunda. Belki bir köy, kasabada yaşamaya karar vereceksiniz. Evet. Artık madde planında ne yapmalıyım, neler yapmalıyım, nasıl kazanımlar elde etmeliyim dediğiniz yolları aramak yok. Geri çekilmeler sizi bekliyor. Biraz daha içe dönmeniz önemli. Dinlenmeniz gerekiyor artık. Sizi bekleyen çok güzel yenilikler, şifalar var. Sizin artık maddeyi kazanma şekliniz değişiyor olabilir.
Evet, ayrıca bu karttan anlıyoruz ki korunacağınızı da anlıyoruz. Yenilikler hayatınıza gelirken yeni yollarda korunacağınızı da anlıyoruz. Evet, yeni ay döngüleri sizin için önemli olabilir. Eğer yalnızsanız, yaşamınızda kimse yoksa, su gruplarında oluşacak bir yeni ayda hayatınıza birisi girebilir. Değer vereceğiniz, sizi hak eden birisi. Evet. Çok sevmek, sevilmek isteyen birisi. Duygusal birisi. Yoğun duygusallıkları olan birisi. Bayan ya da erkek hiç fark etmez. İkisi de olabilir. Beni dinleyen beyse bayan, beni dinleyen bayansa bu bey olabilir. Evet, hayatınızda yeniden güller açacak gerçekten. Büyük bir şifalanma ve yenilenme sizi bekliyor. Ayrıca siz bir şeyi başarabilirsiniz. Ve insanlar size bir aidiyet, bir hediye, bir plaket, bir ödül, bir onur ödülü verebilirler. Çünkü çok emekler gerçekleştirmişsiniz geçmişte. Bu emeklerinizin karşılığı olabilir böyle şeylerle. Evet. Evet, kitapçığa da bir bakmak istiyorum. Söylememiz gereken bir şey.
Dipnot bir şey var mı? Evet. Sizi besleyen şey sizin ilacınızdır. Kendinize beslenmek için ihtiyaç duyduğunuz bu ilacı verdiğiniz zaman etrafınızdaki herkesi de beslersiniz. Çünkü bu herkese bol bol yeter. Evet, eyleme çağrılıyorsunuz burada. Bugün sizi kökten yenileyen bir şey yapın. Evet, bedensel bir şey olabilir bu. Belki kilo sorununuz var. Belki yeme içme alışkanlıklarınızı değiştirmeniz gerekli. Bir şey yapmaya çağrılıyorsunuz. Duygusal ya da dediğim gibi fiziksel de olabilir. Evet. Hayatınızda bir bey bir hanım varsa ona doğru ciddi, samimi şekilde ilerlemelisiniz. Evet. Şifa olsun, farkındalık olsun. Baş melek Mikail, Güneş burcu, yükselen burcu Boğa için nasıl bir mesajın, duan vardır sevgili baş melek Mikail? Durumdan ayrılmak. Duası Baş melek Mikail, korkuya ya da dramaya olan bağlılığımı kesmek için alevli kılıcını kullanmanı istiyorum. Böylece barışın her yerde, içimde ve durumda olduğunu bilmenin merkezinde olabilirim. Evet, bakın, sizler nelere emek verdiyseniz bu madde planında, iş ya da kişi ya da insan, bunların artık size yetersiz geldiğini düşünüyorsanız bunları geride birçoğunuz bırakmışsınız. Evet, birçoğunuz da bırakmak üzeresiniz anladığımız kadarıyla. Evet, bu duayı da bir yere not alıp Başmelek Mikail'den yardım, destek isteyebilirsiniz. Evet. İçinde olduğunuz, sizi yoran, artık size hizmet etmeyen, maddi manevi neyse bu, bundan ayrılmanız gerektiğini anlıyoruz. Zaten bir şifalanma süreci sizi bekliyor. Evet.
Bu durum her neyse kolaylıkla ayrılmanıza niyet ediyorum. Sizin için böyle bir kart geldiği için diğer meleklerden rehberlik almak istiyorum. Güneş burcu Boğa, yükselen burcu Boğa için melekler rehberliğiniz nedir? Hafifle. Evet, bakın sizin yükleriniz var. Evet. Sizin yükleriniz var sevgili Boğa burcu. Hafiflemeniz lazım. Arkada bırakmanız gereken durumlarınız var. Evet, yaşamındaki yüklerden, ihtiyacın olmayan her şeyden kurtulduğunda yenilikler ve güzellikler gelecek dedi melekler. Bakın size hizmet etmeyen ne varsa, kişi, durum, olay, bunları geride bırakmanız gerekli. Evet, ikinci kartımız ise evet. Kalbindeki sorunun cevabı evet. Ayrıca duygusal ilişkinizle alakalı bir süreciniz varsa onunla olabilir miyim? Bir geleceğim var mı o kişiyle diye bir içinizde sorunuz varsa, yalnızsanız, evet, melekler evet diyor. O kişiyle alakalı da ilerleyebilirsiniz. Evet, hafiflemeniz gerektiğini de yine evet kartıyla melekler destekliyor. Bunu başardığınızda büyük şifalanmanız olacak. Artık hayat sizin için bambaşka akacak gibi gözükmekte. Farkındalık olsun, şifa olsun sevgili Boğa burcu. Bu video sana katkı sağladıysa lütfen beğeni ve yorum yapmayı unutma. Daha fazla Boğa burcu dinleyebilir bu sayede. Hoşça kal.